Merhaba arkadaşlar, bugün Danbomber Oyunda kanalında ilk ser
Oha altın buldum.
Biz elmas bulduk.
Portakal Oyun'un serverine konuk olduk arkadaşlar. Şu an Portakal Oyun'un serverindeyiz. Yani kısaca kaçıncı bölüm oluyor?
Rahmi altın buldum.
Ya ben elmas buldum diyorum. Neyin kafası? Elmas.
Birinci bölüm.
Zırh yap.
Kılıç at Rahmi, kılıç at.
Yeni server ve birinci bölüm arkadaşlar.
He.
Lan ne vuruyorsun? Vur.
La tamam vurma.
Diğerleri yüklenmemişti.
At kılıç. Lan kılıç niye atıyorum lan şey diyorum.
Rami.
Kazma.
Kılıcı at o zaman.
Rami maksadımızı anlatsana be.
Maksadımız maksadımız yetmiş dört gigabayt ev yapmak, küp doldurmak.
Helal bak.
Normalde yaptığınız şeyler kaydedilir. İşte biz onun yetmiş dört rekor geçmeyi planlıyoruz. Rekoru.
Oğlum bura ne lan böyle? Obsidyen kaynıyor. Alan mı obsidyenleri?
Al oğlum, obsidyen lazım, geçit yapacağız. Sen ne işlemi istemiştin Enes? Enes.
Bir saniye lan neydi şey adını sen söyle.
Rami şu an bereket kaynıyor lan burada.
Evet, bereketli, bayağı bir bereket.
Kanka bana şey ver. Ee, kazma ver. Bir tane kazma ver.
Enes onu sen ver. Ay Yiğit sen ver.
Niye? Bende kazma yok ki.
Benim kazmam yok yanımda.
Bir tane var bende.
Bende de yok. Game mode'a gir, eve git al oradan bir tane. Hatta kendine
Lan oğlum sen git ya.
sana demiyorum Yiğit, ay Enes gitsin işte.
Ha. En eskisi.
Lan buradaki altınları kim topladı?
İstersen Enes, Yiğit.
Lan bana kim vuruyor?
Ben değil.
Ben de vurmuyorum.
Açlık olabilir. Gezerken game
Kanki suyu bir kessene bir şuradan ya. Şey toplayacağım, obsidyen. Game moda gireceğim mecburen ya. Suyu keseceğim. Girer mi?
gir ama kesmek için değil.
Anam yandım, öldüm öldüm öldüm.
Beyler süper bir, bir şey ya bu.
Suyu kesmek için vallahi game moda girdim kanki. Ama mecburum. Şunu kesem, şunu da kesem.
Beyler helal map oynuyoruz, unutmayın.
E tamam, helal mi? Ne yapıyoruz biz? Helal mi o? Helalsiz mi oynuyor?
Yo senin serverde oynadığımız gibi helal oynuyoruz.
He.
Oha bu ne lan, burada yaratıklar. E ben bir gezineyim de.
Ben demir buldum. Herkese demirden zırh yapacağım. Ben kendime de elmas yapacağım.
O kadar ilerlemiş.
Lütfen kaynaklarımız bol olsun.
Oha.
Lan obsidyenleri siz toplayın ya.
Oğlum toplayıver işte. Ben demir zırh yapmak için demir topladım.
Ananı yanıyorum, yanıyorum lan, yanıyorum.
Game moda gir. Çabuk game moda gir.
Lan yanıyorum. Alın o eşyaları be.
Neredesin?
Aa, gördün galiba.
O eşyaları bana vereceksin.
Tamam vereceğim, hepsi var. Oo, itemlere, itemler çek.
Kanki ver o item şeyleri bana, itemlerin hepsini ver. Hepsini.
Dur, demirler benim, demirler benim, ver. Demirler benim.
Bir sürü demir vardı bende oğlum.
Tamam, bende yirmiyi geçik vardı. Ver. Ya bende kalsın demirler, ver, bir şey olmaz. Hepsini.
Hepsi değil lan, ben toplayacağım, pişireceğim eve gidince, tamam. Şey elmas kazmayı falan at.
yirmi
Kazmam yok benim hiç.
demir baltan varmış ya, baltayı bende kalsın. Az sonra kazmaya gideceğim.
Ne kaz? Kılıcımı ver lan. Öleceğim şimdi.
Al.
Giysilerimi de ver. Giysilerimi.
Altın buldum.
Biz neler bulduk ki?
Sen bir tek onu mu buldun?
Kaç tane obsidiyenin var? Bırak ben öldüreyim. İyi al o zaman.
Ana.
Hareketli çıktı burası.
Rami şunları alsana sen.
Ne?
Veya dur kalsın.
Obsidiyen senin, ben geziyorum.
Obsidyen benim mi? Oha, Enderman var.
Enderman.
Ha.
Nerede?
Burada.
Ben Enderman'ı öldürmek için Game moda geçmeyi düşünüyorum ama geçmeyeceğim. Yanıma gel de ölürsem itemlerimi alırsın. Beyler ben de almayacağım. Lapis filan var da almayı düşünmüyorum.
Kaç ob- obsidyen var sende?
Bir. Ya gel ya, ben bu canavarları öldürüyorum. Tamam, sorun yok. Beyler.
Efendim?
Sustunuz. Niye sustunuz?
Bilmiyorum.
Benim kaç demirim? yirmi bir tane var.
Şu an videodayım ve sessiz konuşuyorum ya. Mantığa bak.
Beyler ben...
Arkadaş daha deminki videoda öküz gibi konuşuyordum, şimdi hiç konuşmuyorum.
O değil de sen şey yap, oyunun sesini kıs.
Kısık zaten oyunun sesi kısık.
İyi sen bilirsin. Sonra hata yaptım filan. Olmaz öyle.
Şu an yedi tane obsidyen topladım.
Bize
Beyler eve gitmek için Game Mode bire geçiyorum.
geç. Hayır.
İki tane iki tane altınım, ee, yirmi tane de demirim var.
Demirler, demirleri erite dur. Ben sana T P atacağım. Ya da dur benim yanıma gel, ben sana demirleri verem. Yiğit de versin, sen erit.
Bekle.
Bana ışınlanma. İlkten Yiğit'e.
Oğlum ya kendiniz getirin. Şu anda eve nasıl gideceğim ben onu planlıyorum.
Çok uzaklaştık değil mi?
Bir de evimizin hangisinin olduğunu merak ediyorum. Aha. Oha.
on bir tane obsidyen topladım, yeter video.
Yeter.
Evet arkadaşlar, kısa bir süreden sonra videomuza devam ediyoruz. Burada doğmuştuk, o yüzden game mode almıştık. Birazdan savaşacağız bu altın kılıçlarla.
Vallahi bizim burada yağmur yağıyor ha.
Altın kılıçlarla geberteceğiz, böyle geberteceğiz. Sonra elmas kılıçlarla dağılacağız. Mesela bu geberde ee, böyle dağılacağız. Sonra ejderha var mı burada lan? Ha şeyde o sonda deme ejderha.
Ender Dragon.
Ha, cehenneme geldim de game moddayım şu anda, bakıyorum bir. Etrafa bakacağım bir.
Ah bu da öldü. Aha ölüyorsun, ölün. Öldürüyorum kanki ben hepsini.
Ben burayı patlatırım abi, her iddiasına girerim.
Lan neredesiniz siz?
Hayır, burayı patlatmak yasak.
Abi map yok edici yapak mı buraya?
Ya işte oğlum hayır.
Ah.
Tamam ben bir stack topladım. Şimdi karşıdaki şeylere gidiyorum.
T P'leniyorum ben sana Rahmi. Sonra
Hayır sakın tipilenme, anında ölürsün.
niye?
Bak beyler, game mode'da kazmayacağım. Altına taş yapıyorum game mode'da kazmamak için.
Bir dakika sana bir şey diyeceğim. Şöyle yapsan oğlum. Yani böyle daha mantıklı. Game modda kaz filan şey yap. Atıyorum. Sayacaksın. altmış dört tane kazdıysan altmış dört tane al vurur kumunda.
Taştan farklı bak, taştan farklı. Hayır bir de öyle yasak.
Arkadaşlar burası manyak bir yer.
Yiğit kafayı tırlattı.
Şey gibi aynı radyoda konuşuyorlar ya.
Aa, ateşe tapanları buldum. Ateşe tap.
Tövbe, tövbe,
Allah çarpsın bak, ateşin yanındalar dans et.
tövbe.
Gel lan buraya. Çakma Frodo, çakma Frodo, çakma. Dur lan.
Beyler bana T P'lenin.
Oha burası ne lan? Bana bir T P'lensenize bir. Oha bana bir T P'lenin.
Dur T P'leniyorum.
<laughs> Burası manyak bir yer. T P'len bir bana. <laughs>
Bu ne lan?
Oha.
Nereden geldin buraya?
Ay şuradan dur. Nerede lan o, kaybettim yere.
Aşağıdan aşağıdan.
Evet.
Aşağı doğru in Rahmi.
Aa, ben burayı biliyorum. Burası katman kayası.
Oha, benim olduğum yere bir gelin abi. Ama Game Mode birde gelin.
Sen ışınlanamıyoruz ki.
Ya ben... İçine...
Evet arkadaşlar, Danbomber Oyunda kanalında mucizevi sonla karşılaştık.
Şşş.
Kaybolduk.
T P atın bana bir T P.
Öksüreceğim geldi. Lan sıçtık oğlum. Nereye nereye geldik lan biz? Altıma sıçacağım şimdi.
Gece görüşü. Beyler helal olsun.
Korkuyorum lan ben. Korkuyorum. Öyle mi kanki?
Sakın gece görüşü kullanmayın.
Nasıl kullanılıyor ki o? <laughs>
Ya yersin bak. Oğlum ne biçim şey ya.
Lan siz bizim geldiğimiz yeri biliyorsunuz mu?
Beyler bir tane daha geçit yapacağım. Oradan normal dünyaya gideceğiz. Tamam mı?
Hallederiz.
Aynen.
Burayı mı yapacaksın geçidi?
Hayır buraya yapmayacağım. Ben ışık, ışık taşı almaya bakıyorum. Işık taşından ne yapacağız ya, değil mi? Geçidi yapacağım.
E, ışık yapacağız.
Obsidian.
<laughs> Anam anam ölüyorum ölüyorum ölüyorum, yanıyorum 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 yanıyorum.
Tamam siz nasıl hızlıca game moda geçemiyorsunuz? Ben iki saniyede yazdım korkudan. Herkes bana T P atsın.
Şu an ben sana T P atıyorum ama gelmiyor senin yanına.
La bir dur. Beyler.
Ne?
Ben böyle. Lan bir dakika. Denizin ortasında. Bir sus lan. Denizin ortasında. Evini. Denizin ortasında portal lan.
Oha! Oha! Çabuk T P atın. Çabuk!
Şu an arazi değişiyor benim.
Çabuk T P atın.
Videoya görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda komik anlarla karşı karşıya gelmek üzereyiz.